Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ve Furkan'la birlikte. Furkan çok sevindi şu an. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Zaten videonun konusu da o. Dün hatta bir bilgi vermiştim bir videomda. Hatta şu videomda bir bilgi vermiştim. Şu an izleyenler anladı. Bu arada elektrik devresi şöyle oldu. O zaman yapamamıştım. Şöyle yanıyor, göstereyim. Görünüyor mu? Yaktım. Kapattım.
Şimdi Toy Box'ları göstereceğiz. Biz
Şimdi Toy Box açacağız arkadaşlar.
Toy Box videosunda bayağı izlememiştiniz.
Ama part 4. Yani 4 partlık olacak. Bu part 1. Hangisini istersin?
Ben bu.
Tamam. Furkan şu ikisini seçti. Ben de bu ikisini seçiyorum. 4 tane part çekeceğiz. Hepsinde bir tane açacağız. İlk seninkileri açalım o zaman. İlk hangisini açalım?
İlk yeşilimi açalım çünkü sonra onu açacağım.
Tamam. Gel. Bu arada arkadaşlar saçlarım çok dağınık.
Şimdi
Okuldan eve girer girmez çekiyorum bu videoyu. Ama bak arkadaşlar şöyle göstererek aç. Böyle aç. Burada aç. Ben seni göstereyim. Aç.
Yalnız Toy Box'un içinden
<laughs> Arkada çantam var. <laughs> Ayağımla çantamda oynuyorum. Çanta gel şöyle.
yalnız
Açamıyorsun.
açtım.
Şimdi sen bir ver, ben arkadaşlara tanıtayım bir onu.
Onu
İçindekileri falan. Ver bir bana. Şöyle bir tane sakızımız var. Bu sakızımızı en sonda açacağız. Şurada Toy Boy var. Burada kim var? Mando var. Toy Boy ve Mando. Şimdi açalım bakalım. Acaba ne çıkacak?
Bence
İçinden ses gelmiyor. Sert bir şeyler var. Aç bakalım.
açalım. Yalnız arkadaşlar
Ben seni yine göstereyim. Aç. Aç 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 hemen aç. Çok heyecanlıyım.
bence şey çıkacak.
Yırt yırt. Bir şey olmaz, yırt. Ne çıkacak?
Bence sen videoda gördüğün numara çıkacak ya, o
Bekle yardım edeyim tatlım.
Toy Box kutulardan bir numara
Şöyle. Açtık.
açtık inşallah.
Bakalım. Kelebekli bir şey çıktı.
Wow, şöyle bir şey. Hemen açalım bakalım.
Sakızımızı en son açacağız arkadaşlar. Bundan da bu şu toy box'tan da şeyler oluyor.
Şöyle bir şey. Fırlatmalı bir şeye benziyor. Sanırım kelebeği mi ne fırlatıyoruz. Ben hemen bunu yapayım. Sen o sırada arkadaşlarınla konuş istersen Furkancığım.
İsterseniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar biz bunu şey yapmıştık.
He, sen arkadaşlara onu anlat. Ben de bir şuna bir bakayım.
Bu şey ablam bunu benim için yaptı.
Wow! Arkadaşlar bu dünyadaki en güzel şey. Şu an bizim kantinde satılıyor bu. Bakın yapıyorum, inşallah olur. Olmadı. Normalde çünkü şu an oturarak yapıyoruz. O yüzden olmadı. Normalde bunu <laughs> buraya koyuyorduk.
Zaten
Onu koymayı unuttum. Şunu şöyle şak diye çekiyorsun. Sonra bu buradan böyle dönerek çıkıyor ve böyle havada uçuyor. Kapat ama tatlım, pili bitmesin. Furkan'a bir tane bu çıktı.
şimdi bu
Hayır. Diğerini part 2'de açacağız. Arkadaşlar görüşürüz de.
arkadaşlar görüşürüz.
Ah, bir dakika. Sakızı da açalım.
Sakızımı yiyeceğim.
Çiğneyecek mi?
<laughs> Sakız bayağı şeydi.
Şöyle bir tane kocaman bir sakız al. Çiğne. Bir tane de şöyle bir şey çıktı. H diyor. Hayır, burada H gösteriyor, evet. G diyor. Burada G gösteriyor mu? Gösteriyor. N diyor. Burada N gösteriyor mu? Gösteriyor. İşte öyle bir şey arkadaşlar. Şuradan gözlerinizi test edebilirsiniz. Görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videonun part 1'iydi. Şimdi part 2'sini çekip Furkan'ın şu sarı olanını açacağız. Bye bye.
Bay bay.
Ah, bir de arkadaşlar ne yapmalı?
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam, sen konuşma. Tamam. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.